Baba. Baba, baba yapma, aç kapıyı lütfen, aç kapıyı. Baba. Baba lütfen beni bir dinle baba lütfen. Baba beni tanımıyormuş gibi yapma lütfen, kızın değilmişim gibi davranma lütfen, aç kapıyı baba lütfen. Baba lütfen, hani sen bana güvenirdin. Hani sen bana güvenirdin, inanırdın. Baba lütfen aç kapıyı. Baba. Herkes bana laf yapsa Ceylin'in bir bildiği var dersin. Sen beni savunursun. Bir aç anlatacağım lütfen. Lütfen aç.
Ölüm bu Ceylin, ölüm. Kardeşin yok. İnci yok. Sen nasıl yaparsın bunu ya? Sen ne yaptığını biliyor musun? Ha, ne yaptığını farkında mısın? Bunun izahı yok, mümkünü yok, oluru yok, kabulü yok. Kızım yok, yok.
Lütfen aç, anlatacağım her şeyi. Anlatacağım her şeyi. Aç lütfen baba, aç lütfen.
Ben bunu sana sormuştum değil mi? Sordum sana bunu. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Sen bunu nasıl yaparsın kardeşine İnci'ye? Bunu nasıl yaparsın ya? Nasıl ablasın sen? Bu mu senin ablalığın? Bana da yazıklar olsun. Bana da yazıklar olsun.
Zafer.
Evlat dediğin ne yaparsan oymuş ya.
Bir de bana ne oluyor? Söyle ne? Niye ağıt yakıyorsun böyle ha? Niye kızımızı kapının dışına bıraktın? Neden?
Ceylin artık bu evin kızı değil. O artık bu ailenin bir parçası değil.
Ne diyorsun sen ya?
Bu kapı ona kapandı.
Ne diyorsun sen?
Bir daha da açılmayacak.
Baba lütfen öyle deme lütfen.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ben Ceylin'im, ben senin kızınım.
Ha? Ben bir kızımı daha yeni kaybettim. İkincisini de kaybedemem.
Zaten kaybetmişiz. Zaten kaybetmişiz.
Ya ne oldu bir söyle bana, ne oldu?
O oğlan tutuklu yargılansın diye hapiste. O oğlan bulunan bütün deliller ona çıkıyor. O oğlan ifade vermiyor. Açıp ağzını ifade bile vermiyor. Kabak gibi ortada onun katil olduğu ama senin kızın onun avukatı. Ceylin İnci'yi öldüren o katilin avukatı. Sokmuş hançeri sırtımızdan. Bir de çeviriyor Ceylin Hanım.
Nasıl yapar bunu ya? Ceylin.
Ceylin! Kafayı mı yedin sen ya? Ne yapıyorsun sen, kafayı mı yedin?
Abla yapma.
Abla deme bana. Abla deme bana, ablan yok senin. Bak, bak ellerime bak. Ben daha bu sabah gittim mezara. Toprağı kendi elimle beledim. Nasıl bir ihanet bu? Ne uğruna, kimin için, hangi akılla?
Abla bilmediğiniz şeyler var annem. Annem bir konuşsak. Bir dinleseniz hiçbirinizi neden demiyorsunuz? Hiçbirinizi annem.
Doğru mu? Cevap ver.
Evet ama anne avukatları olmasaydım hiçbir şeyden haberim olmayacaktı. Ben ne yapıyorsam sırf kardeşimin katilini bulmak için yapıyorum anne. Sen bana inan lütfen.
Yani öyle değilse, o suçlu değilse o niye içeride? Sen neye dayanarak bunları söylüyorsun? Senin aklın eriyor mu?
Şu an ispatlayamam ama Çınar yapmadı biliyorum.
Ne zaman canın yansa bu kadar derinden, sanırsın mümkün değil bir daha üzülmen.
Kapat.
Ne inat, ne gözü kara, ne dayanıklı yürek. Acıyor aynı yerden her şeye rağmen. Ne akıl kâr ediyor ne fikir o sırada. Biliyorsun geçiyor zamanla ama ne fayda. Yaralı tepeden tırnağa herkes yaralı.
Ceylin.
Neden kimse dinlemiyor beni?
Acıya yok kaidesi kuralı.
Neden duymuyorlar?
Canları yanıyor. Anlamalarını bekleme.
Uğruna dikeni. Ne gelen anladı ne giden olanı.
Beni buradan götürür müsün lütfen?
Adıyorum aşka geri kalanımı. Suya söylerim gitti en son yalanımı. Aşkında en hesapsız, kitapsız olanını. Yaşamazsam kara kapıya kaydedin beni. Adıyorum aşka geri kalanımı. Suya söylerim gitti en son yalanımı.
Aşkından hesapsız, kitapsız olanını yaşamazsam kara kapıya kaydedin beni. Yaralı tepeden tırnağa herkes yaralı. Alışılmıyor acıya, yok kaidesi kuralı. Kanayı ne kadar tutabilirsin gül uğruna dikeni? Ne gelen anladı ne gelen olanı biteni. Adıyorum aşka geri kalanımı. Suya söylerim gitti en son yalanımı. Aşkında en hesapsız, kitapsız olanını yaşamazsam kara kapıya kaydedin beni.
Giderken birinin arabasına bindi. Kim o? Kimin arabasına bindi? Millet de seyirde.
Bırak artık. Çıktı bizden. Kimin yoluna nereye giderse gitsin.
Bırak diye diye böyle oldu. Bindi tepemize. Bir halt sanıyor kendini.
Annen nerede? Ha? Bir bak gene kendini kapatmasın odaya hadi.
Zafer. Beni İnci'ye götür. Beni çağırdı. Çağırdı, çağırdı. Çağırıyor beni.
Anne bir su falan vereyim mi? Bak Betim benzin atmış.
Yok yok, istemez. Ben kızıma gideceğim. Rabbime dua edeceğim. Diyeceğim ki İnci'yi cennetinde koru diyeceğim. Bir de diyeceğim ki ablasını da nasıl biliyorsan öyle yap diyeceğim. Allah'ım sen bana yardım et. Benim Yasin'im nerede ya? Yasin'im nerede?
Siz sabahleyin beraber gitmediniz mi?
Osman'la gittik biz. Anne.
Allah'ım nerede benim Yasin'im ya?
Anne tamam burada.
Hah. Bismillah. Hadi Zafer hadi.
Tamam.
Anne. Bak bana söz verdin, doktora gideceğiz. Gecikmeyin tamam mı?
Kız çocuk muyum ben? Sabah biri ikaz edip duruyorsun. Anladık. Görüşürüz hastanede. Hadi Zafer.
Tamam gel.